Hayatın size verdiklerine şükredin. Hayat siz onu sevince anlam kazanacaktır. Kendinizi keşfedin ve farkında olun. Ne kadar güzel bir dünyada yaşıyor ve ne kadar çok nefret kuruyoruz. Yanlış yapıyoruz. O halde şu hikayeyi hatırlayın. Bir nehir yüzünden savaş çıkacakmış. İki taraf da nehrin kendi hakları olduğunu iddia ediyorlarmış. İki kral danışmanlarının sözünü dinleyip bilgeye gitmişler. Krallar sıra ile neden kendi hakları olduğunu söylemişler nehrin. Bilgeye dönmüşler ne yapalım diye. Bilge iki ülkenin de suyu kullanmasını, su bitince nehrin kimin hakkı olduğuna karar vereceğini söylemiş. Böylece savaş çıkmamış ve yüzlerce yıl su akmaya devam etmiş. Paylaşmak güzeldir. Dahası bu dünya hepimize yeter ama bencilliğimiz yüzünden bir kıta aç ve sefalet içinde yaşarken bir kıta bolluk içinde. Hayatta şükretmek kadar güçlü ve güzel bir şey daha yoktur. Olana değil olmayana da şükretmek büyük bir fazilet ve erdem meselesidir. Evet, şükretmek. Olana ve olmayana da şükretmek. Şükür nimeti arttırır, unutmayalım. Hayatımızdaki güzelliklerin farkında olalım. Devamlı olumsuza bakıp olumsuz olanı, negatif olanı çoğaltmayalım. Neyin hayatımızda fazlalaşmasını istiyorsak oraya bakışımızı çevirelim. Bakış olan yerde aynı zamanda akış da vardır. Bolluğun, bereketin akması için önce bakmasını bilelim, fark etmesini bilelim, idrak etmesini bilelim ve yok yok demek yerine ne kadar güzel var, var demeli ve akışa geçerek çoğalmasına aracılık etmeliyiz. O yüzden hayatımızdaki tüm güzellikler için şükürler olsun. Gelene, geleceğe, hepsine izinliyiz. Kendinize çok iyi bakın. MyLife Danışmanlık'tan ben Yüksel Köksal. Şükür dolu, hamd dolu bir gün diliyorum hepimize.